Merhaba, bu videoda bir web sayfasının farklı ögelerini inceleyeceğiz ve aradığınız bilgiyi bulmanıza yardımcı olacak şekilde çeşitli arama stratejilerini size anlatacağız. Öncelikle bir web sayfasının farklı unsurlarını anlayalım. Tipik bir web sayfası başlık, gezinme menüsü, gövde içeriği, kenar çubukları ve alt bilgi dahil olmak üzere çeşitli bileşenlerden oluşur. Bu ögeler bilgiyi yapılandırılmış bir şekilde düzenlemek ve sunmak için tasarlanmıştır. Bir web sayfasında belirli bilgileri ararken bu ögelere aşina olmamız önemlidir. Çünkü bunlar istediğiniz içeriği daha verimli bir şekilde dolaşmanıza ve bulmanıza yardımcı olabilir. Örnek olarak ünlü şef Jeroen Meus'un her gün bir tarif hazırladığı Belçika'nın popüler yemek pişirme programının web sitesini arıyoruz. Tarifler yemek pişirme programının resmi web sitesinde toplanmaktadır. Öncelikle web sayfasının düzenine bakıyoruz. Orada yukarıda bahsedilen kısımları kolaylıkla tanıyabilirsiniz. Üst kısımda başlık ve gezinme menüsünün birleştiğini görebilirsiniz. Program logosunu, kanal logosunu, arama çubuğunu ve A'dan Z'ye indekse giden bazı gezinme düğmelerini, bir yemek dergisini, bir çevrim içi mağazayı ve bir tarif kitapçığını görüyorsunuz. Bunun altında web sayfasının gövdedeki etkili içeriğini görebilirsiniz. Son olarak web sayfasının alt bilgisinde programın logosunu gözde, mutfak, yemek türü ve ekstralar alt başlıklarıyla gezinme menülerinin bulunduğu ve ayrıca programa bağlantıları bulabileceğinizi hatırlatırım. Şimdi bir web sayfasında belirli bilgileri aramak için kullanabileceğiniz bazı pratik arama stratejilerine bakalım. En kolay ve etkili arama stratejilerinden biri klavyenizdeki Ctrl-F komutunu kullanmaktır. Bu komut bir web sayfasında belirli kelimeleri ve cümleleri aramanıza olanak tanıyan bul işlevini etkinleştirir. Bazen aradığınız bilgiyi web sayfasında hemen görüntüleyemeyebilirsiniz. Bu gibi durumlarda kaydırma ve gözden geçirme yararlı olabilir. İçeriğine genel bir bakış için web sayfasını kaydırarak başlayın. İhtiyacınız olan bilgiyi içerebilecek başlıkları, alt başlıkları veya ilgili bölümleri arayın. İstenilen içeriği hızlı bir şekilde tanımlamak ve bulmak için bu bölümlere göz atın. Unutmayın, etkili arama her kelimeyi ayrıntılı olarak okumak yerine anahtar kelimeleri, cümleleri ve ilgili bağlamları taramayı içerir. Örneğe tekrar baktığımızda sitenin yanlış sayfasında arama yaptığımızı görüyoruz. Bu yüzden başka bir web sayfası seçmek gerekiyor. Menüyü açarak bunu yapabilirsiniz. Burada örneğin tüm tariflerin A'dan Z'ye dizinini göreceksiniz. Üzerine tıkladığınızda tarif adlarının uzun bir listesini göreceksiniz. Daha sonra önceki arama stratejisini yani Ctrl F'yi kullanarak tekrar yapabilirsiniz. Elma arama terimini girin, tarifinizi kolayca bulacaksınız.
Bir web sayfasının farklı unsurlarını anlayarak ve arama stratejilerini etkili bir şekilde kullanarak aradığınız bilgiyi verimli bir şekilde bulabileceğiniz sonucuna varabiliriz. Bir web sayfasının farklı unsurlarını anlayarak ve arama stratejilerini etkili bir şekilde kullanarak aradığınız bilgiyi verimli bir şekilde bulabileceğiniz sonucuna varabiliriz. Bir web sayfasının farklı unsurlarını anlayarak ve arama stratejilerini etkili bir şekilde kullanarak aradığınız bilgiyi verimli bir şekilde bulabileceğiniz sonucuna varabiliriz. Bir web sayfasının farklı unsurlarını anlayarak ve arama stratejilerini etkili bir şekilde kullanarak aradığınız bilgiyi verimli bir şekilde bulabileceğiniz sonucuna varabiliriz.